Önemini belirten konuşmayı yapacaktır. Arz ederim.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, değerli misafirlerimiz. Bugün 19 Ekim Muhtarlar Günü'nü kutlamak için burada bulunmaktayız. Aziz Türk milletinin bir ferdi olarak muhtarlık görevine getirildiğim için onur ve gurur duymaktayım. Muhtarlık 18 Ekim 1829 tarihinde 2. Mahmut tarafından yayınlanan bir fermanla İstanbul, Üsküdar, Eyüp ve Galata kadılıklarında, daha sonra Anadolu'da Kastamonu'da Taşköprü'de kurulan muhtarlık müessesesinde 188 yıldır bu topraklarda varlığını sürdürmektedir. Muhtarlık müessesesi Osmanlı'dan Cumhuriyet'e taşınan ender kurumlardan biridir. Muhtarlarımızın bir yandan köy ve mahalle sakinlerinin devlet kurumlarıyla ilişkilerinde aracı bir rol oynarken, diğer yandan da çağdaş kamu yönetimi anlayışının en temel gereksinimlerinin biri olan katılımcılığın sağlanmasında önemli bir görevi yerine getirmekte olup, daha anlaşılır bir ifadeyle devlet vatandaş arasında köprü vazifesi görmektedir. Muhtarlık fedakarlık ve aidiyetlik gerektiren zor bir görevdir. Arkasına bir güç almadan sadece hizmet için bu göreve talip olur. Başkalarının yararına iyi bir şekilde iyi bir şey yapmak için görev değil zevktir. Engeller bizi durduramaz. Her bir engel kararlılığımızı daha da güçlendirir. Hizmetimiz Türklüğümüzden gelmektedir. Şiirlere, şairlere ilham veren vatanımdan biliyoruz ki vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır. Biliyoruz ki insanların en hayırlısı insanlara faydası olandır. Biliyoruz ki görev kutsaldır. Muhtarlığın 188 yıllık yerel idareyi temsil eden kurumları arasında toplumsal barışın sağlandığı müesseselerden biri olduğu unutulmamalıdır. Çünkü temsil ettiği gücü Türkiye Cumhuriyeti mühründen alan bu müessese siyasallaşmamaz tek çözüm merkezidir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi muhtar demokrasinin temel taşıdır. Bugünü bizlere muhtarlık günü olarak hediye eden başta Cumhurbaşkanımıza, hükümetimize ve Gazi Meclisimize teşekkürlerimi sunarım. Tüm muhtarlarımızın 19 Ekim Muhtarlar Günü'nü kutlar, meslektaşlarıma çalışmalarında başarılar dileyerek Bartın'ın Amasra ilçesinde meydana gelen maden ocağı patlamasında şehit olan madencilerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dilerim. Teşekkür ediyorum.